otuz altı yıllık evli olan ve hiç on dört Şubat kutlamayan Şanlıurfalı Eren çifti ilk kez Sevgililer Günü'nü kutladı.
Şanlıurfa'dan Yalova'ya tatile gelen Mine ve Rafi Eren çifti mide rahatsızlığı ile hastaneye başvurdu.
Yapalım dedik önce. Geldik aşağı, Murat Bey check-up'a başladı eşimle. İşte orada ufak bir problem çıktı midesinde. Sağ olsun hekimler, profesörler, herkes seferber oldu. yedinci ayımızdayız. Herkese teşekkür ediyoruz. Binlerce kere. Gülnur.
Yapılan incelemelerin ardından uzun süredir tedavi gören Rafi Eren'in başından bir dakika bile ayrılmayan Mine Hanım'a hastane yönetimi Sevgililer Günü'nde sürpriz yaptı.
Bundan eminiz. Allah hepsinden razı olsun. Bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biz hep arkadaş gibi olduk. Sevgili hiç olmadık. Biz eşimle birlikte hep mutlu olduk. Hiç birbirimizi kırmadık. Ufak tefek sıkıntılar olmadı değil, oldu. Ama hep güzel geçti. İnşallah da ömrümüzün sonuna kadar böyle güzel geçiririz diyorum.
Kalpli pastayı gören çift mutluluktan diyecek söz bulamadı. İlk defa Sevgililer Günü'nde bir şey yaptıklarını belirten Mine Eren, otuz altı yıldır Sevgililer Günü'nü hiç kutlamadıklarını, görücü usulü evlendiklerini söyledi.
Bugün unutmuş oluruz. Biz otuz altı yıllık evliyiz. Biz sevgili hiç olmadık. Sevgili olmadık. Biz görücü usulüyle. Sevgililer günü ne diyeyim ne diyeyim. Gençler kutlasın sevgililer gününü. Allah bize de sağlık, sıhhatle uzun ömürler versin. Güzel bir gün. Gençler kutlasın sevgililer gününü.
Böyle küçük bir kalpli pasta verelim istedik.
Ay, çok teşekkür ederim. İlk defa geliyor bize. Çok mutlu oldum. Çok üzgündüm ama şimdi çok mutluyum. İlk defa biz de kutluyoruz sevgililer gününü. Getir elini. Beraber tutalım. İnşallah daim olsun hep böyle. Bugün bizi hatırladığınız için